Bugün One in the Chamber oynayacağız. İşte gördüğünüz bu oyunda savaş yapılıyor ve öldürebildiğin kadar insan öldürüyorsun. Ve eğer ben bu oyunda yirmi beşin üstünde insan öldürebilirsem Manhunt gelecek. Evet, Manhunt. İstendi ve ben de böyle bir challenge yapmaya karar verdim. Yapamazsam da başka bir gün yaparım. Yaparsam da gelir işte Manhunt. Neyse işte Manhunt'ta çok iyi değilim, ondan böyle bir challenge koydum. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. O zaman videoya geçelim. Hastayım. Bu şartlarda size video çekmeye çalışıyorum. Yani nasıl hasta oldum bu havada diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Biraz garip bir parkur. Space basmadı. Space basmadı. Şaka gibi. Videoya başladım. Kapı çaldı, tamam mı? Bu nasıl bir harita? Ben bu haritayı daha önce görmedim. Neyse, bu el eğlencesine geçsin o zaman. Belki güzel kısımlar olursa ben koyarım. Of, ne vurdu lan. Bu arada ok tek atıyor. Ne söyleyeyim. Yes. Gitti de çok gitti daha doğrusu. Yayı varmış. Ya. Bu adam iyi. Bu adam iyi, yalan yok. Bak biri yirmi dört kili anca almış. yirmi beş kili zor yani. Ya <laughs> hayır ya, kim vurdu? Aa, ikimiz de kaçırdık. Yes. Okey, sen gitti. Çok kötü yay attım. <coughs> Dream. Oh. İşte bu oyunda sorunu bu. Arkadan direkt vuralım. Gel buraya Dream. Yes. Güzel. Aa, bir kalp gelip kalmam pek güzel değil ama. yedi kill. O. Bak şu, şu vuruyor şu. Ya. Bunun oku var. Bu adam çok iyi savaşıyor ha. Bu bize gelirse sıkıntı yani. Ellerde.
dokuz mu? Ah, yok. Son bir kill belki dedim ama. Yes! <laughs> Son anda aldım ya. Vallahi bu adam, yani ben bu arada birinci olmak istemiyorum. Benim amacım birinci olmak değil. Benim amacım yirmi beş kill alıp size Manhunt çekebilmek. Yani şu an sizin için savaşıyorum aslında, öyle düşünün. Yani birinci, birinci olamadı falan. Benim, ben zaten birinciliğe oynamayacağım. yirmi beş kill aldığımda artık eğlencesine. Yani. Eğer alırsam tabii o da. İlk eldeyiz daha. iki üç. Bir, iki tane daha el alacak. Tamam, bu haritayı biliyorum. Gel. Hayır. Hayır ya. Güzel. Şimdi ilk oyun bu. üç oyun yapacağız dedik. Yani ilk yirmi beş kill alma çalışma. Hayır ya. Yes. Arkada ne oldu hiçbir fikrim yok. Ya hayır ya Dream. Abi ikimiz de kaçırdık. Ya ok isabetim çok kötü benim ama. İyi okçu değilim ben. Ah, geçmiş olsun. Hoppa. Ya Vrax işte o ya. Çok güzel spam atıyor. Şey değil yani, savaşı iyi değil. Spam atıyor böyle tı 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 yapıyor. Bu arada ben kaç kilo aldım hiçbir şeyim yok ama, hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimal altı. Pardon yedi yani. Ya şimdi yedi oldu oğlum, benim kafam karıştı ya. Bırak. Burada. <laughs> Çok mükemmel ya. Of! <laughs> O beni de vurdular. Ya kaçma. <laughs> Ya hayır ya. Güzel. Ha, şaka gibi. Adam kılıç kullanmayı mı bilmiyor ya?
Ya bıraksa olmaz. Ya bak bu adam beni kesebiliyor. Adam benden daha iyi sanırım. Vurmadı. Belki vurur diye atmıştım ama. Kaç kilim? on bir kilim. Çok zor. Vuramadım değil mi ben onu? Ya şaka gibi kilimi çaldı ya. Zaten birinci yirmi altı kill, bak benim amacıma ulaşmış adam. <laughs> İkimiz de vuramadık. Şaka gibi. Benim P V P'm normalde kötü değil. Ya abi. Güzel. Hayır ya. Direkt bas çek yapmam lazımdı orada. Gitsin. Çok güzel. Aa, git. Bu birinci adam. Baksana yirmi altı kill almış. Gerçi ben on altı kill adamı da öldürdüm ama. Ben de on üç killim. Tamam. Zaten kill'lere göre sayılmaz ki yani. O şeyin güzelse, e, aim'in güzelse zaten birinci olursun. Burada P V P ile hiçbir alakası yok aslında. Tamamen ok eğimi ve benim de ok eğimim yok. Yani olmasa daha çok var, öyle diyeyim. Ya nasıl vurur ya? Baksana adamların ok eğimine. Ha, seni görmeyeceğim sandım. Ya Trollman ikisini de, ikimizi de aldı ya. Az önce birinci, ikinci, dördüncü kapışması oldu. Üçüncü yoktu tek. Üçüncü de Vrox zaten. O da buradaymış. <laughs> İşte bu. Tek canı kalmış. Hadi çık. Hadi çık. on dört kill ilk maç. Bu arada toplam otuz kill olursa da çekeceğim. Hadi bakayım. üç, iki, iki elin mi olsun, üç elin mi olsun? Ee, iki elin toplamı. Yani birinci el, ikinci el ve ikinci el, üçüncü elin toplamı. İkisinden biri otuz olursa yine Manhunt çekiyorum. <clears throat> Mutant Snow yine burada. Vrax da yine burada.
Şu Dençik'ten ooo benim işim çok zor oğlum ya. Bu arada e, ne tür manhuntlar istediğinizi yazabilirsiniz. Eğer yenersem onlardan çekerim yani. Mesela elmas bulma manhunt'tır. Normal manhunt'tır. Toprağa basarsan ölürsün manhunt falan. Ya adam nasıl iki... Gerçi ben de alıyordum. Savaştıklarım o kadar iyi olmayınca. Ya nasıl ben... <laughs> Çok komik. Hayda, herkesin oku çok iyi ya. Bak, benim P V P'm iyidir. Buradaki olay ok, yani eğim. Ok, ok, ok şey, konuşmayı da unuttum. Ok atışı ne ya? O eğim işte. Eğimi önemli olan şey. Eğimin varsa bu oyunda yenersin. Çünkü yani e, ok direkt öldürüyor tekte. Bak mesela tak. Ama vuramazsan kılıç P V P'ye giriyorsun. Adamın oku olunca o seni vuruyor. Vuramazsa öldürüyor. Vurursa geçmiş olsun. Ya şaka gibi. İkimizin de oku yok. Kaçma. Vrox geldi arkadan. Ya Vrox ne alaka ya? Bu adamı da beş on kişi falan izleyecek zaten <laughs> o kadar izleneceği için. Güzel. Bak adam atamadı öldü. Bu da atamadı öldü. Ya ne? Bu Vrax'ın şu an hile olmasından şüphelenmeye başladım bu arada. Onu da söyleyeyim. Sen gel. Herkes adama dalıyor. Ben eminim. Gel. Yes! A. Vurmadı.
Yes! O koy boş harcadı. Aha, beni vurdu, ben onu vurdum. Ay yürümeye devam etmedi. Ya onun oku var doğru ya. Brox. Ya nasıl tek atabiliyorsun? Ben öyle tek atamıyorum. Büyük ihtimal kafama mı vuruyor? Öyle bir taktik var mı bilmiyorum Minecraft'ta. Deneyelim. Deneyemiyoruz. Kaçıyor. Ya şaka gibi. Vrox vurdu değil mi onu? Ya cidden bana gelme. Aha adam saldım üstüne adamın. Güzel. <laughs> Şaka gibi. Ay çok komik ya. O nasıl bir görüştü ben hiç, hiç sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Düşebileceğim bir yer de yok. Ben burada kaldım. Düşme hasarı da yemek istemiyorum. Çok sıkıntı yani. on dört kilim var sanırım. Ya şaka gibi. Buradan böyle buzdan hızlıca. Aa, Denchill'den. Hayır. Oku var. Oku var. Tamam. Artık benim de okum var. Hop. Tamam, bu sefer bir kalple indirdi zaten. Bunlar bence kafaya vuruyor. Kafaya vurma diye bir mekanik var mı Minecraft'ta? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Ya bıraksa Denchil nasıl arkadaş olabilir? Şaka gibi. Tamam. Kaç kilim var acaba şu an? on altı ise eğer. Şaka yapıyorsun. Bir kille kaçırdım. Bir kille kaçırdım. Şaka yapıyorsun. Şaka gibi ya. Vrax yine buradaysa <gasps> şey yok. Dani bir şey bir şey yok işte, neyse o. Dani de Denchil'den mi neydi? Süper.
Bak bu el on beş tane kill almam ya da yirmi beş tane kill almam lazım ki o çok zor. Yani on beş tane kill almam gerekiyor. Mesela on beş kişi olursak, şu an yedi kişiyiz. on beş kişi olursak herkesi iki kere on beş kişi olursak herkesi bir kere öldürmem gerekiyor. Onun, şu an yedi kişiyiz. Herkesi iki kere artı bir tane de adam lazım. Mesela bu bir. Şimdi herkesi iki kere öldürmem lazım. Adam da dahil. Havada böyle vurulur. Şaka gibi ya. Kimse görmemişti beni. Arkanda hiçbir şey yok, merak etme. Abi o nasıl bir atlama ya? Onu nasıl başardın sen? Bu arada hastayım diye sesim çok garip geliyor sanırım. Yani bana garip geliyor. Ama sizi bilemem. Hile ya. Hile gelmiş. Mükemmel. E, reportlayabilirim de şu an hiç uğraşamam. Bak hile. Ya. Hile değil mi bu? Hile hile. Direkt hile. Aim bot. Direkt şey yani. Oha. <laughs> Çok iyi. Kaç kilim var? dört. İkinciyim şu an. Bak şu şeyin kağıdı bu şey hile. Ona hiç bulaşmayacağım. <laughs> Hayır ya. Güzel. Nasıl hile hala çıkmadı hiçbir fikrim yok ya. Atılması lazım gerek şimdiden. Ya of ya. Ya of vurdu ya. Helal. Şu an kaç kilim var göremiyorum. Güzel. Bayağı kişiyiz. Ya herkes nerede? Tek oynuyor gibiyim. Buradalarmış herkes. Ee, vuramadım. M O E O. Gel.
Hayır. Ha, vurdu. Nasıl? Ha, vurmadı. Hadi. Hayır, kırk iki saniye ne ya? Son bir hak daha veririm kendime. Gel artık buraya. <laughs> Delireceğim. Onunla yani. Ben normalde yirmi beş kill'den daha fazla alıyorum bu arada bu oyunda. Oynadım ben bu oyunu ama şimdi neden? Hile. dokuz kill. Hile olduğu için kendime son bir şans veriyorum. Ve bu şansı da kaç kişi varsa o kadar kişi öldüreceğim, anladın mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kişiyiz. Yani sekiz kill yetiyor. Çok güzel. Çok kolay. Güzel. Bak o hile olmasaydı bu arada ben orada korkak oynamazdım. Yani yani. Birinciyim. Ama şu an birincilikten düşeceğim gibi. Düştüm. <laughs> Ne? Atlama atlama atlama. <laughs> Heh. Şaka gibi. Gelmedi. Korktu.
Bunun oku var. Kaçamadım. beş kill altı kill. Yani iyi gibi. sekiz kill yetiyor ya. Bu sefer de sekiz kill alamam bak. Öyle diyeyim. Yani böyle bir bahtsızlık yok sizde. Bende daha doğrusu ama yani size Manhunt çekeceğim için. Ne? Ne? Şu vurdu üstteki. Hayır. Ya döne döne vuruyorum. Sen nasıl vuruyorsun bana ya? Aslında kafasını karıştırdım da orada vuramadım. yedi kill. Oradakini görüyor musunuz? Ha, ölecek. Şöyle. Tamam. Ops. Abi şaka gibi. sekiz kill. Şu. Ya beni nasıl vuruyorsun oradan? Ya şaka gibi. <laughs> Ah, bunda da elenirsem artık sekiz kill. Yes! Çok şükür. Hop. Ya al. Al. İlla yaptıracağım bana onu. on iki kill birinciyim. Gerçi ikinci de on iki kill ama. Şu an Shaggy Claw'ın kill almaması gerekiyor. Benim almam gerekiyor. Aha. Hala aynıymış. Aha. Shaggy Claw çıktı. Tays Tanen neyse işte birinci oldu. Olmadı. İkimiz de birinciyiz yine. Oo, ikinciliğe düştüm. Ah be, atsam çok güzel olurdu. Gel. Bak bunun eğimi gelişti. Ben ilk başta bunu beş yüz kere öldürmüştüm. Gerçi P V P'si yine kötü de. Ya yanlışlıkla attım ya.
Şaka gibi. Şu an birincilik için yarışıyorum da on dört kill almışım oğlum. Ben geçen on beş kill alacaktım zaten. Aa. Gel. Hop. Gel yine gel. Ya. Bir kez aramıza girmeyin de biz P V P atalım değil mi? Hemen gördüğü an koşuyor böyle. Ya Tiastova nasıl yendi ya? Neyse on beş kill aldım. O zaman bu video bu kadar olsun. Manhunt gelecek. Evet gelecek. Ee, Manhunt isteklerinizi yazabilirsiniz.